Burası mezar.
¿Dónde, mami, papá?
Bunlar mezar.
¿Dónde está la mamá, mi mamá?
Oralar hep mezar. Buralarda mezar.
Mira la cruz que se ve desde lejos.
Sí, yo lo vi.
Bizim gibi değil mezarları.
La cruz.
Değiş.
Ah, mira, mami, mira.
Ha, bu da mezarmış. Pederin mezarı. Oradaki de mezar pederin. <clears throat>
Se divisa todo el pueblo.
Mami, mami. Hay muchos murieron.
Buraya niye geldik? Kaynananın mezarına gitmek için geldik. Bir dua okuruz artık. Ha. Bu kimin mezarı? Bu büyük mezar kimin?
No, ne?
Bu mezar kimin?
Ah, no, no sé, no.
Mami, muestra dónde.
Bilmiyorum. Buralar hep mezar. Hep mezar.
Aquí no hay monstruo.
Bak burada da mezar var.
Eso murió. ¿Es este?
Üstüne basmayalım. Bizimki gibi değil mezarları.
¿Dónde?
Çok değişik.
Allá abajo. No.
Allá
Burası kaynanamın mezarı.
Ah, allá,
Sí.
allá está mamá.
Mami. Sí, ahí estaba.
4 yıl toprakta bekliyormuş. 4 yıl bittikten sonra buralara naklediliyormuş ölüler.
Déjame los bomberos. ¿Quién es?
Ahí se llamaba.
4 yıl böyle, 4 yıl sonra buraya koyuyorlarmış.
No, no dice, no dice cómo se llamaba, pero eso se llamaba Luis Antonio, José Molina, Blanca Lidia Serrano, María Su familia.
Nedeni yeni ölülere yer açabilmek için buradan, bu topraktan alıp buralara koyuyorlarmış. Eğer 4 yılda bakarlar kemikten ayrılmıyorsa et, ekstra para ödemek zorundalarmış. Burada paralıymış. İçi de böyle. Kaynana da burada. Kız kardeşiyle birlikte yatıyor. Kız kardeşiyle birlikte yatıyor. Bir dua okuyalım, gidelim yavaş yavaş. Değişik bir kültür. Şimdi İstanbul'da mezar yerlerinin satıldığını biliyorum. Neden? Yer olmadığından. Ama yaşadığım Antalya Manavgat'ta öyle bir şeyimiz yoktu. Yer satın al hiç duymadım. Hassa'da hiç yok. Para. Herkes belirli yerleri var. Oraya ailelerinin yanına gömülüyorlar. Ama burada bakın kardeşiyle birlikte
Blanca Serrano.
gömülüyor. Vallahi
Así es. No sé.
anormal. Benim için anormal. Bizim kültür için anormal.
¿Cómo se llama esto qué es?
Mamá Algisa.
Herkes ayrı ayrı gömülüyor
La hija.
bizim kültürde. Herkesin ayrı bir mezarı var.
Aquí hay varias personas. Amor. Jorge, Toyo, varios.
Burada 5 tane insan varmış.
Camila
Yani
Camila.
y Honorio.
Mi Camila es mi novia.
ölü var. Kötü bir şey söylemek istemiyorum. Kötü telaffuz etmek istemiyorum.
Camila es mi novia.
Ha.
¿Cierto?
Duamızı ettik kaynanamıza.
No.
Bir elham üç kulufu. Biz de kendi dinimizce bir dua okuduk. Allah kabul etsin. Ne diyelim? Ha.
Ama sanki
Burada da çocuk mezarları var.
bilmiyorum.
Evet, çocuk mezarları burası.
Ya lo quité, Julie.
Ay,
Evet, çocuk mezarları, bebek mezarları. Allah'ım kimseye yaşatmasın çocuk acısını.
oyun, oyuncak.
Evet, oyuncaklarını bırakmışlar. Hay Allah'ım.
Emir.
Yapacak bir şey yok.
Ma, ¿qué fue?
Allah'ım kimseye çocuklara acısını
Bebé,
Ay, murieron.
göstermesin.
Ay, el carro loco, güey, que se vamos.
Kimseye. Orada da çocuk mezarları var. Duygusal bir yer. Evet, duygusal, gerçekten duygusal. Hanım gözyaşı döktü. İster istemez ağladı. Annesini özlemiş. 2014 yılında vefat etti hanımın annesi. Allah'ım. Şuranın
Hola, ¿qué alguien?
güzel, düzenli bir mezarlık.
¿Dónde su abuela?
Allah kimseye çocuk ölümü göstermesin. Çocuklarımızın başına bir şey getirmesin. Allah ölenlerin annesine babasına sabır versin. Burası da çocuk mezarlığı. Allah'ım. Allah analarına babalarına sabır versin. Çok kötü çocuk kaybetmek.
Ya, se escapó.
Bizim oralarda bir laf var. Allah sıralı ölüm versin. Sıralı ölüm versin. İşte böyle. Bunlar da zengin insanların mezarları. İşte bu dünyada da öbür dünyada da para lazım arkadaş. Para lazım. Paran olmayınca böyle küçücük yer, paran olursa böyle güzel. Ha, öbür dünyada para geçerli mi bilmiyorum ama bu dünyada para geçerli. Para olmazsa olmaz. Para olmayınca mevkin de olmuyor, arkadaşın da olmuyor, dostun da olmuyor, ailen bile olmuyor. Herkes parasına göre itibar görüyor. Parasız oldun mu kimse, hanımın bile yüz vermiyor para olmayınca. Ama paran olunca herkes sana iyi davranıyor. Herkes böyle saygı gösteriyor. Niye? Paran var. Hiç kimse bakmıyor insan mıdır, iyi midir, kötü müdür? Yok. Sadece para. Para, para, para. Ama ne? Ölüp gidiyoruz. Burada da yatıyor. Aha burada da yatıyor. Öyle. Onun için önemli değil. Nerede yattı? Ama ne? Saygı. Saygı görüyor parası olan her türlü. Burada da orada da saygı görüyor.
La mamá, la abuela, la es. Ah, no, no lo encontré.